Merhabalar. Bugün bebeklerde ve çocuklarda kusma sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Kusma fizyolojik reflüye bağlı kusma olabilir ya da patolojik çok ciddi önemli semptomu olan çok ciddi hastalıkların bir bulgusu olarak da karşımıza çıkabilir. O nedenle kusma ile gelen bir hastanın, çocuğumuzun mutlaka gelişimi, kilo boy gelişimi, sağlıklı olup olmadığı araştırılmalı, ileri inceleme yapılmalı. Öncelikle annenin ve bebeğin kusmasıyla ilgili anlatacakları şeyler de bizim için kayda değerdir. İlk etapta eğer ki bebeğimiz yeni doğan dönemindeyse ve bol miktarda tekrarlayan her emme sonrası olan kusmaları varsa midedeki fizyolojik reflüye bağlı mide içeriğinin yemek borusundan dışarıya atılması ve baş aşağı sırt üstü yatırıldığı zaman ya da işte beslenme sonrası hareket ettirildiğinde meydana gelen kusmalardır. Yine e, reflü yatağından sonra bu kusmaların düzelmesi beklenir. E, eğer e, devam ediyorsa e, katılaştırıcı bir takım mama veya işte mide motilitesini düzenleyen bazı ilaçlarla desteklenip kusmanın azaltılmasına gidilmelidir. Eğer bebekte kilo kaybı, gelişme geriliği söz konusu ise ve kusmalar e, ataklar halinde beslenmeyi takiben fışkırır tarzda oluyorsa, ilk bir ay içerisinde, birinci ayın sonlarına doğru oluyorsa, yine pilor stenozu dediğimiz e, pilor mide çıkışındaki kasların e, büyümesine bağlı, e, mide çıkışının daralmasına bağlı olduğu gibi mide içeriğinin atılması e, durumu söz konusu olabilir. Bu tip durumlarda mutlaka araştırılmalıdır. Ee, yine başka e, gıda alerjisi, gıda intoleransı daha büyük çocuklarda olabilir. Yine ağıza e, musluk suyu, kirli su değmiş olabilir, gastroenterit enfeksiyonlarda. Bunlar da sık kusma sebepleridir. Ani başlayan kusmalarda mutlaka e, değerlendirmek lazım. E, ilk önce anne evde gözlemeli. Eğer kusmanın tekrarlayan, devam eden boyutu varsa ve e, çocuğun beslenmesini etkiliyorsa mutlaka hekime danışmalıdır. Yine kusmalarda bazen e, enfeksiyonlar e, söz konusu olabilir. Örneğin idrar yolu enfeksiyonu e, önemlidir. Kesinlikle e, tedavi edilmesi gerekir. Tetkik edilmesi gerekir. Yine e, gastroenteritlerde eğer sıvı kaybı varsa hastaneye yatırılıp e, serum e, damar yolundan sıvı açığının kapatılması gerekir. Probiyotiklerle ve e, ishal önleyici gıdalarla desteklenmesi gerekir. E, kusma daha ciddi bulgularla da, e, daha ciddi hastalıklarda da karşımıza çıkabilir. Mesela e, bağırsaklardaki tıkanıklıklarda ileri düzeyde fışkırır tarzda yeşil renkli safralı kusmalar olabilir. Bu tip durumlarda mutlaka ultrason ve diğer testler yapılıp ilgili branşlarca da değerlendirilmesini sağlamak lazım. Ee, yine e, kusma, e, ateş, baş ağrısı gibi başka semptomları da içeriyorsa ve e, şiddeti de artıyorsa, devam ediyorsa, e, kafa içi herhangi bir yer kaplayan kitle, Allah korusun tümör ve benzeri olabilir ya da e, menenjit, ensefalit gibi, e, beyin apsesi gibi bir e, enfeksiyonun da bir habercisi olabilir. Bu konuda da mutlaka araştırmak lazım. Eğer çocukta kilo kaybı, kusma yanı sıra başka işte karın ağrısı semptomlar varsa ya da işte havale geçirme gibi ek başka bulgular varsa, e, altta yatan bir metabolik hastalık olması açısından da ileri tetkik yapılması gerekir. E, gördüğünüz gibi kusma tüm yaş grubunu ilgilendiren, tüm e, çocukluk çağı boyunca e, e, birçok hastalığa eşlik eden çok önemli bir semptomdur. E, bu nedenle e, kusmayı kusma önleyici ilaçlarla gidermek yerine kusmaya eşlik eden başka bir ek bulgu var mı, semptomlar var mı? E, bunları incelemek ve annenin de gözlemiyle beraber e, gerekli araştırmaları yapmak lazım. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.